Herkese merhabalar. Bugün villalar bölgesinde 300 metrekare arsa üzerinde 13 milyon 750 bin TL'den pazarlıklı 4+1 ayrı mutfaklı, müstakil otoparklı, özel havuzlu, bahçeli, zemin artı bir kattan oluşan ve giriş katında yatak odası olan 4+1 ayrı mutfaklı size bu modern mimariye hakim akıllı ev sistemleriyle beraber güzel bir yaşam alanı satışta. Evet, şu anda villamızın garaj bölümündeyiz. Tek araçlık bir garaj bölümümüz var burada. Hemen sağ tarafımızda bir müstakil havuz bölümümüz var. Hemen onun yan tarafında ise güneşlenme için yerlerimiz mevcut. Evet, havuz bölümünü görebiliyorsunuz. Hemen solumuzda bahçe bölümümüz var. Beyaz tonların hakim olduğu güzel ve de kullanışlı bir villa burası. Giriş bölümümüzün olduğu yer. Örümcek ayaklı mimari desenler çalışmışlar burada. Burada da aynı şekilde. Altlarında spot aydınlatma vererek biraz daha mimarisini güzelleştiriyorlar burada. Mat tonlarda fayanslar kullanmışlar. Giriş bölümünde güzel bir bahçe bölümümüz var. Evimizin arka bölümü boydan boya tamamen bahçe alanı mevcut. Ağaçlarımız var. Bahçe taşlarımız mevcut. Güzel arkada bir veranda bölümümüz var. Patlatma taşlarının hakim olduğu beyaz tonlarla beraber güzel bir dış cephe çalışması yapmışlar burada. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Güvenlik kameralarımız var. Ve ağaçların dip bölgelerine de ışıklandırma koyarak biraz daha görselliği güzelleştirmişler burada. Evet, şu anda villamızın ana giriş bölümündeyiz. Giriş tarafının hemen sağ ve sol tarafında yeşil ve de siyah tonlarda fayans çalışması yapmışlar. Hemen onun yan tarafında patlatma taşlarımız var. Ve üstlerinde de apliklerimiz mevcut. Güzel ve de kaliteli bir dış cephemiz var. Boyut marka. Oldukça ağır ve de göze hitap eden bir çelik kapı. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Geniş bir koridor bölümümüz var. Hemen sol tarafımızda portmanto bölümümüz var. Oturabileceğiniz, ayakkabı giyerken, ayakkabı çıkartırken rahat etmeniz için güzel bir puf yastığımız var burada. Ortama 12 kapaklı bir portmanto bölümümüz var burada. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz mevcut. Güzel bir avizemiz var burada. Kapımızı kapattık. Görebiliyorsunuz, boyut kapı. Kaliteli bir çelik kapı yani. Burada akıllı ev sistemlerimiz hakim. Yurt dışında ve yurt dışında olan müşterilerimiz için alıcı aldıktan sonra Evin kontrolünü rahatlıkla sağlayabilmen için güzel bir uygulama bu. Telefonunuza entegre ederek otomatik panjurlarınızı, elektrik sisteminizi, bahçe sulamanızı, güvenlik kameranızı, alarm sistemini rahatlıkla kontrol edebilirsiniz burada. Biraz daha hayatı kolaylaştırıyor burası için. Evet, bu katta toplamda sizlere güzel bir mutfak bölümümüz, yatak odası bölümümüz, sol tarafta salon bölümümüz ve bu katta bir de banyo WC bölümümüz mevcut. L tarzında bir koridor bölümümüz var. Yerlerde 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. İçi damarlı şeklinde. Son derece güzel ve kullanışlı bir zemin oturumu yapmışlar burası için. Evet, şu anda villamızın salon bölümündeyiz. İçi buzlu şeklinde camları olan güzel bir iç kapı kullanmışlar burası için. Kullanışı dikdörtgen tarzında havuz manzaralı bir salon bölümümüz var. Kuzey cephesine bir pencere bölümü, havuz bölümüne rahatlıkla çıkış yapabilmeniz için sürmeli bir penceremiz var burada. Köşelerde aydınlatma sistemlerimiz mevcut duvarlarda. Tavanda güzel bir avizemiz var. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Gri ve de beyaz tonların hakim olduğu bir iç renk dizaynımız var burada. Güzel bir TV ünitesi bölümü oluşturmuşlar. Hemen altta 4 kapaklı bir raf bölümümüz var. Sağ ve sol tarafta süs eşyalarınızı, resimlerinizi, kitaplarınızı koyabileceğiniz bir raf bölümümüz var. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Biraz daha aydınlığı sağlıyor bunlar. Bu dönemki yapılan villaların hepsinde genelde bu tarz ürünler tercih ediyorlar buradaki müteahhit firmalar. Evet, koridordan devam ediyoruz şu anda. Size mutfak bölümünü gösteriyorum. Oldukça kaliteli, geniş ve de kullanışlı bir mutfak bölümümüz var. 4 kişinin veya 6 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alanımız var burada. TV yerimiz hazır. Klima yerlerimiz hazır. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Güzel ve de kaliteli bir mutfak bölümümüz var. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alan mevcut burada. Rahatlıkla bahçeye çıkış vermişler. İstenirse buranın üstü kapatılarak ayrı bir kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Yani ev hanımlarımızın ve kadınlarımızın beğenebileceği kaliteli bir mutfak bölümü var burada. Evet, şu anda mutfak bölümünden sizlere yatak odası bölümünü gösteriyorum. Kuzey cephesine bakan bir yatak odası bölümümüz var burada. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Güzel bir avizemiz var. Rahatlıkla bütün eşyalarınızı sığdırabileceğiniz güzel bir yatak odası bölümümüz var burada. Giriş katında yatak odası olması gerçekten ileriki yaşlarda büyüklüklerimiz için, diz problemi çeken insanlar için rahat bir yaşam oluyor bu tarz yerlerde, bu tarz odalarda. Son derece hayatı biraz daha kolaylaştırıyor. İleriki dönemlerdeki aile büyüklerimiz için ve burada yaşayan insanlar için.
Veya kalabalık ailesi olanlar için son derece rahat bir yatak odası bölümü var burada. Evet, bu katın size ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Güzel iki raflı orta büyüklükte bir Hilton lavabomuz var burada. İki kapaklı bir ayna bölümümüz var. Çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Burada bir duş bölümümüz var. Hemen duşun hemen yan tarafında bir niş uygulamamız var. Üstünde havalandırmamız. Hemen kapının arkasında da bir asmalı bir WC bölümümüz mevcut. Kare tarzında merdiven altını değerlendirmiş buranın müteahhit firması. Oldukça kullanışlı bir banyo WC bölümü oluşturmuşlar. Şu anda sizlerle beraber birinci kata çıkıyorum. Çıkmadan önce size merdivenleri göstermek istiyorum. Altta gizli şekilde ledlerimiz mevcut. Siyah merdiven basamakları tercih etmişler burada. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Yine 60'a 120'lik fayanslarla güzel bir renk kombini oluşturmuşlar. Güzel bir tavan aydınlatmamız var burada. Güney cephesine bakan bölümde sabit bir camımız. Hemen aşağıda da küçük bir penceremiz mevcut. Sağ ve solda ışıklandırma sistemine sahip güzel apliklerimiz var. Evet, bu katın birinci yatak odası, toplamda ikinci yatak odasını gösteriyorum sizlere. Burası gerçekten bir salon büyüklüğünde oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var burada. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Güzel bir avizemiz var burada. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alan burası. Yatak başlıklarının üstünde hemen güzel aydınlatmalarımız mevcut. Ve buranın güzel bir giyinme dolabı var. İçi gizli ledlerle son derece aydınlatılmış. Güzel bir mimarisi var bu dolap bölümümüzün. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz burada. Evet, buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümümüz var. İki kapaklı bir Hilton lavabomuz var burada. Hemen iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Asmalı bir WC bölümümüz. Hemen sol tarafımızda bir duşakabin bölümümüz var. Siyah ışıkların hakim olduğu. Karşıda bir niş uygulamamız ve buzlu camımız mevcut burada. Hem havalandırmak için hem de güneş alması için. Ve bu odanın kendine ait olarak bir balkon bölümümüz var. İki kişinin veya üç kişinin rahatlıkla oturabileceği havuz manzaralı, güneşin batışını izleyebileceğiniz güzel bir cephesi var buranın.
Evet, buradan sizlerle beraber ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum sizlere. Dikdörtgen tarzında bir banyo WC bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Güzel bir aynamız var burada. Hemen sol tarafında bir dolap bölümümüz var sabit olarak. Asmalı bir WC bölümümüz ve bir duşakabin bölümümüz var. Güzel bir penceremiz var. Evet, şu anda diğer yatak odasını gösteriyorum sizlere. Burası da kuzey cephesine bakan bölümde bir yatak odası bölümümüz var. İstenirse kalorifer peteklerini taktırarak bir hayat sürdürebilirsiniz. İstenirse klima kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Isıtma sistemi olarak tercih edebileceğiniz ürünlerimiz mevcut. Güzel bir yatak başlıklarının üstünde aydınlatmalarımız var. Rahatlıkla bütün eşyalarını sığdırabileceğiniz büyüklüğe sahip bir yatak odası bölümü var burada. Tavan aydınlatmamız güzel. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Kare tarzında güzel bir yatak odası bölümümüz var burada. Ve son olarak sizlere diğer yatak odasını gösteriyorum. Burası da dikdörtgen tarzında doğu cepheli oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Bu yatak odasında kendine ait olarak kullanabileceğiniz iki kişinin veya üç kişinin oturabileceği güzel bir balkon bölümümüz var. Evet, bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinde oturabileceğiniz durumda satışa hazır, herhangi bir sıkıntısı olmayan tam müstakil 300 metrekare arsa üzerinde giriş katında yatak odası olan 4 + 1 ayrı mutfaklı 13 milyon 750 bin TL'den pazarlıklı bir villa tanıtımı yaptık. Villamızın detayları için bizleri arayabilirsiniz. Telefon üzerinden sizlere bilgi verebiliriz. WhatsApp üzerinden resimleri gönderebiliriz. Ona göre size çevresel durum hakkında da bilgi verebiliriz. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden saygılarımla.